Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Normal şartlar altında sizler beni teknoloji ve yazılım üzerine videolarla biliyorsunuz. Fakat bu sefer değişik bir video olacak. Ee, Nef, Nef'in logosuyla ve Nef'in e, çatısı altında gerçekleşen Nef City seksen iki Kaman Kırşehir bölgesine geldim arkadaşlar şu anda ve e, şu anda Benzer ilçesindeyim. Özür dilerim, Kaman ilçesi Benzer mahallesindeyim. Ve dedim ki benim burada bir arazim vardı bir zamanlar. Bakayım ne durumda, Nef proje yapacaktı. Efendime söyleyeyim, satış esnasında bize verdikleri bazı vaatler ve vaat sözleşmeleri vardı. Ee, tamamen iyi niyet çerçevesinde. Öncesinde Nef'i arayıp ne durumda diye bilgi almadan, altını çizerek söylüyorum, bilgi almadan bir böyle bir e, bu gelmek istedim, görmek istedim. Ankara'da zaten hali hazırda işlerim vardı. E, o işleri yaparken dedim ki buraya da bir uğrayalım. Şimdi bu bölgeye geldim arkadaşlar. Bölge öncelikle çok güzel. Yani gerçekten bilmiyorum, daha önce gelenleriniz vardır muhakkak. Şöyle göstereyim. Çok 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 güzel bir bölge. E, fakat ya şu andaki izlenime göre tabii birazdan drone uçuracağım. Ne olduğunu, ne durumda olduğunu bilmiyorum ama herhangi bir şey göremedim. Bir yapı vesaire bir şey, hiçbir şey yok. Ee, normal şartlar altında bize söylenen iki bin yirmi iki Eylül'de inşaatlar başlayacak. Buraya işte efendime söyleyeyim alışveriş merkezleri, yaşam alanları kurulacak. Bir tane orman, çiftçilik ve benzeri böyle bir şey yapılacaktı. Ee, bunun dışında aklıma gelen Barcelona Futbol Kulübü'nün işte binası olacaktı. Ondan sonra iki bin yirmi beşe kadar bitecekti. Ee, başka da bunlar vaat edildi diye hatırlıyorum. Böyle hepsi böyle anlık e, bir şekilde aklımda değil. Ee, buraya gelmek böyle bir tık zor oldu. Şöyle zor oldu. Ee, ilk navigasyonun gösterdiği bilgi ya hatalı. Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin içinden gösteriyor ama değil. Ee, bunun biraz daha dışından, köyün içinden mıcırlı bir yoldan gelmeniz gerekiyormuş. Birazdan onun da böyle kısa bir videosunu, fotoğrafını gösteririm. Şimdi ben burada bir drone uçuracağım. Ve bölgede şu anda sadece ben varım. Oldukça ıssız bir güzel bölge. Issız bir bölge. Tabii bu kadar ıssız ve sessiz olması da enteresan. Ee, şimdi ben burada Nef'i kötülemek için buraya gelmedim. Herhangi bir şekilde dediğim gibi Nef'ten hiç kimseyle görüşmedim buraya gelmeden önce. Ee, ne olduğuna dair bir fikrim yok. Ben sadece fikir edinmek istedim. iki bin yirmi beş final tarih demişlerdi. iki bin yirmi beşte de fazla bir süre yok. Herhalde bu benim birinci ziyaretim. Daha sonra ikinci ziyaretimi yaparım. Arkadaşlar hep beraber göreceğiz. Ben de şimdi havanın durumuna göre tabii drone'umu hafiften kaldırayım. Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dedim ki araziden video çekmeden önce şey yapayım dedim bir. Ee, belediyeye gideyim, belediyeyle konuşayım, belediyeyle bir istişarede bulunayım dedim. Aynı zamanda gittiğimde bir borç var mı diye öğrendim. Borç yok, köy statüsünde olduğu için dediler. Ee, imar durumunu belediyeye sordum. Belediye aynen şöyle söyledi bana. Dedi ki e, orası belediye sınırları dışında kalan bir bölge olması sebebiyle imar bizde yok. Dedi ki e, peki orası büyükşehire gibi bir şey mi bağlı dedim. Zaten dedi Kırşehir'de büyükşehir yok dediler. E, onun için herhangi bir büyükşehirlik bir durum da yok dediler. E, hal böyle olunca bir artık Nef'i arayacağım yani mevzu, mevzu nasıl gelişecek diye. E, çünkü belediyenin demesine göre e, orası diyor özel bir alan diyor. Özel bir proje diyor. Yani bizim de bir bağlantısı olan bir yer değil diyor. E, ama bu araziye dönüp baktığımızda da bir şey göremedik. E, artık bunu soracağız işin aslı. Bunun dışında arazide sizin de gördüğünüz gibi drone çekimlerinde e, yollar vardı. Efendime söyleyeyim. E, ön tarafta bir adacıkta ağaçlar gibi bir şeyler gördüm. E, ilk kaldırdığımda drone'un sol tarafta baraj alanı vardı. Baraj alanını videolarda kestim büyük ihtimal. E, ondan sonra hmm, gözüme çarpan tabelalar vardı. Giriş tabelası, işte yeni bir şehir kuruluyor falan diye. Bunun dışında da başka bir şey gözüme çarpmadı işin aslı. Ee, sizin de bildikleriniz, paylaşmak istedikleriniz varsa bizlerle de paylaşırsanız çok sevinirim.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.